Merhaba sevgili Başaklar. Evet, on dokuz Haziran ve yirmi beş Haziran arası sizleri neler bekliyor? Öncelikle gökyüzünde bizleri neler bekliyor onlara bakalım. Güneş biliyorsunuz Perşembe'ye kadar İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu'nda olması sizin kariyer evinizi hala çok güzel bir şekilde etkiliyor. Hatta Merkür'le birlikte hareket ettiği için Başaklar hadi bakalım biraz iş konusunda şöyle hareketlenin. Zaten çok hareketlisiniz. Kafanız çok iyi çalışıyor. Biz Başakların bu kafa yapılarının bu kadar muhteşem çalışmasını aklımız ermiyor. Ener bu arada bakın dumanımız tıraş oldu sevgili arkadaşlar. Bol bol tüylü izliyordunuz onu. Artık yaz tıraşı oldu. O da bir Başak. <laughs> O yüzden evet. Ee, sevgili Başaklar, öncelikle Satürn karşıt burcunuzda Neptün'le birlikte hareket ettiği için e, biraz enerjinizle ilgili daha sistemler, programlar kendi içinizdeki yorumlar içinde gidip geliyorsunuz. Karşı tarafın size verdikleri sözleri yerine getirmesini çok istiyorsunuz. O yüzden e, sevgili Başakların duygusal ilişkileri, ikili ilişkileri, aşk ilişkilerinde sağlam kararlar alma yetisi var. Hani böyle e, Merküryen oldukları için böyle kafa böyle sürekli düşünceler içinde böyle dolaştığı için bazen e, bir dikiş tutturamıyorlar. Yani bu bir konu üzerinde duramıyorlar. Ama Neptün ve Satürn bir araya geldiği için artık Başaklar suya yazı yazmıyorlar. Biz bunu epeydir söylüyoruz sevgili arkadaşlar. E, kariyer evinizdeki Güneş ve e, Merkür size güzel şeyler sunuyor ama biraz da sizi zorluyor. Neyse ki Perşembeden sonra tepe evinizden, M C evinizden Güneş ayrılıyor ve sizin on birinci evinize geçiyor. on birinci ev yeniliklerdir, yapıcıdır, yaratıcıdır ve farklı arkadaş dost gruplarıyla organize yaptığınız işlerdir. E şimdi tabii ki yengeç sizi duygusal anlamda sizi tatmin edecek, doyum, doyuma uğra, uğra, sağlayacak. Yaptığınız işlerle tatmin olabileceğiniz, e, fikir birliği içinde olacağınız insanlarla daha duygusal, daha böyle yumuşak, daha relax konular içinde olacaksınız. Daha yardımsever olacaksınız. Perşembeden sonra daha çok dert dinleyeceksiniz ve daha gücünüzü gösterecek ve sarıp sarmalayacağınız insanlarla birlikte olacaksınız. Yani sevgili Başaklar, şu Perşembeye kadar işinizle ilgili ne yapmak istiyorsanız yapın. Çünkü tepe evinizde yedinci eviniz arasında kare açı var. Ona çok dikkat edin. Ama bilinçaltınız kuvvetli çalışıyor. Çünkü neden? Venüs'te Mars var. Aşk diyorsunuz, duygusallık diyorsunuz, romantizm diyorsunuz, enerji diyorsunuz, güçlülük diyorsunuz ve Kendinize ve çevrenize her konuda daha farklı bakıyorsunuz. Hani size bir duygularını anlattıkları zaman sizin o konuda duygularınız nedir? Kendi içinizde böyle bir e, kendi içinizde harmanlıyorsunuz konularınızı. Hani vardı içinden yazıyor, içinden düşünüyor. Çok söylemek istemiyor ama biz onun ne düşündüğünü biliyoruz. Aslında o çok doğru düşünüyor ama nedense konuşmak istemiyor. İşte ilişkiler konusunda bu moddasınız sevgili Başaklar. Düşünüyorsunuz, biliyorsunuz konuların ne olduğunu ama kendinizi ele vermek istemiyorsunuz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftada haftanın son günü yeni ay onuncu M C evinizde, kariyer evinizdeydi. Bu güzel, çok güzel ilerleyen bir ev. Aynı zamanda size yeni fikirler, hatta iş yaptığınız müdürleriniz, sizinle birlikte çalışan, senkron olan, aynı pozisyonda olan bir üst müdürlerinizle zaman zaman böyle çekişmeli ama güç birliği içinde olduğunuz, biraz da böyle sanki puzzle'lar tamamlayıcı şeklinde konuşmalar yaptınız. Ee, bu arada ne kadar kaliteli konularda bilgi sahibi olduğunuzu çevrenize ispat ettiniz zaten. Güç sizde. Pazartesi ve salıya baktığımız zaman Ay Yengeç Burcu'nda. Sizin on birinci evinizde. Orada bir duygusallık var. Orada böyle bir merhamet var. Orada bir kadın arkadaşlarınızla, aile arkadaşlarınızla konuştuğunuz özel konular var. Değişik fikirleriniz var. Çarşamba, Perşembe ve Cuma biraz bilinçaltınız karışık. Hani böyle insanların böyle gizli duyguları ve kaçak duyguları olur ya, kaçamak duygular. Hani ona bunu duygumu söylesem mi? Yok canım söylemesem de olur. Ya yanlış anlaşılırsam? Bu konular üzerinde biraz kafanız karışık olacak. Cumartesi, pazar çok güzelsiniz. Mantık mı mantık, duygusallık mı duygusallık, aşk mı aşk, sevgi mi sevgi. Hepsi sizde var. Duygu dolu düşüncelerinizde, çevrenizde ışıklarınızı yansıtacaksınız. Evet Başaklar, haftaya görüşelim. Sizi seviyoruz.